Ah Eleni! Biraz önce kalktı tren Sirkeci garından. Koşsan yetişemezsin ardından. Kumkapı meyhanelerinden geçti. Sarhoş masalarından. Garın önünde kala kaldım Eleni. Elimde bir buket bekleyiş, bir sönmüş cigara. Sirkeci rıhtımına vuruyor dalgalar, duyuyor musun? Vapurları dövüyor, iskeleyi dövüyor, geceyi dövüyor. Sen gitsen nereye gideceksin gecenin bu vakti? Ben gitsem nereye Eleni? Ben gitsem nereye? Tramvaylar sustu, gece sustu, kar yağıyor Eleni. Şimdi siyah raylar kar altında parlar. Galata Kulesi şuracıkta, sanki nur içinde. Ah Eleni, uzatsam elimi uzak, uzatsam elimi yalnız. İyice susmuş gece, laterna sesi midir uzaktan gelen, yoksa Beyoğlu mu sökün etmiş Karaköy'den aşağı? Bir kuru dal bulsam, Gülhane'den tutunsam Eleni. Bir kara kış içimde ellerim soğuk, dizilir sıra sıra acı. Sen o şapkanı rüzgarlardan koru Eleni. Al kaş kolumu, sar senin olsun, bu gece bana dar. Yollara tuz serpiyorlar Eleni, görüyor musun? Avuç avuç yarama serpiyorlar, yanmıyor canım. Bir gece çiçek pasajında hatırlıyor musun Eleni? Konuşurken sen, ağlarken ben, kıpkırmızıydı elimde kadeh. Şimdi yanmış yıkılmış ne varsa Eleni, nerede bir viran varsa pis bir iftira gibi yapışır yakama. Konuşamam, yapamam. Yaprak dökmüş bir sardunya gibi sallanırım ayakta. Gitsem nereye giderim Eleni? Gitsen nereye gidersin? Gel otur sen de Eleni. Mavi Liman şiirini okuyalım, şarkısını söyleyelim. Beni bekleme kaptan. Kar daha yağsın, göz gözü görmesin sisten. Şimdi biter şarabımız da. Üstelik her yer kapalı.
Ah Eleni, biliyor musun fena dönüyor başım. Dertten, kederden sarhoşum, ıslanmışım, üşüdüm. Sarıl bana Eleni, sıkı sıkı sarıl. Uzun parmakların değsin yarama. Şimdi ben gitsem nereye giderim Eleni? Sen gitsen nereye?